Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle beraber Watsons sürpriz kutu açılışı yapacağız. Sizlerin de bildiği üzere geçen ay Watsons bir sürpriz kutu çıkartmadı. O yüzden ben de bu ayki Watsons sürpriz kutunun içerisinde daha fazla ürün olur ve bir de far paleti olur diye düşünmüştüm. Yani öyle umut etmiştim ama bu ayki Watsons sürpriz kutu bayağı benim için vasat bir kutu oldu. Bundan önceki kutuları çok beğendiğimi falan söylemiştim. Zaten eski videolarımı izleyenler bilir. Şimdi size teker teker ürünlerden bahsedeceğim. Neden hayal kırıklığı olduğundan da bahsedeceğim ama videoma geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olduktan sonra da eğer bildirim zilini açarsanız bundan sonraki videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız ürünlere geçelim. Kutu şu anda şu şekilde geldi. Zaten ben kutuyu görür görmez ve böyle hafiften kaldırır kaldırmaz içerisinden çok da böyle bir şey çıkmayacağını tahmin ettim. Çünkü hani hazır yaz geliyorken dedim ki bir duş jeli koyarlar, bir far paleti koyarlar, belki bir aydınlatıcı koyarlar. O tarz bir beklentim vardı açıkçası ama açtığım anda gerçekten çok şaşırdım ve beni şok eden ürünlerin olduğunu gördüm. Öncelikli olarak şok eden ürünlerden bahsedeyim sizlere. Şimdi şöyle Vivet markasının bu Roll-On Sir ağdasını koymuşlar. Bu natürel olanmış, dermatolojik olarak falan test edilmiş olduğu söyleniyor. Elbette kullanan birileri vardır ama ellerinde cihazı olan insanlardır. Demek istediğimi anladınız mı? Yani bu tarz ürünler böyle elinizde bir cihaz olduğunda rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler oluyor. Ha, bu nasıl kullanılır? Böyle tencerede su kaynatırsınız, içine koyarsınız, hafiften böyle inceltirsiniz. Ancak öyle kullanabilirsiniz. Ayrıca bu tarz sir ağdalar çok çabuk macunlaşan ağdalar. Yani böyle sürekli sıcak tutulması gerekiyor bu tarz ürünlerin. Elimde de bir cihaz olmadığı için benim açıkçası çok fazla kullanabileceğim bir ürün değil. Birinci hayal kırıklığım bu kutuyla ilgili bu oldu. İkincisine geçelim. Şöyle bir Duru'nun limon kolonyasını koymuşlar. 50 miligramlık bir ürün. Yani şöyle minnacık bir şey. Yani bu da böyle marketlerde falan alışveriş yaptığımızda bize bedavaya verilen, şampuanların böyle önüne yapıştırılan ya da duş jellerinin önüne yapıştırılan ya da alacağımız herhangi bir üründe eşantiyon olarak verilebilecek bir ürün. Bu da beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Hani kolonya konusunda asla bir lafım yok. Kolonya tabii ki konulabilir bir ürün. Sonuçta pandemi dönemindeyiz. Hala bir virüs salgını var. Ama bunun böyle büyük boyunu koysalarmış daha mantıklı olurmuş. Yani bu şekilde eşantiyon ve bedavaya dağıtılan bir ürünü koymak bana açıkçası mantıksız geldi Şimdi bir de böyle aslında 7 tane ürün çıkacak yazıyordu tanıtımının içerisinde. Fakat bir tane de fazladan şöyle bir tek kullanımlık eşantiyon ürün koymuşlar. Bu da Netra Care markasının organik pamuklu plastik içermeyen bir pediymiş. Yani tabii ki kullanırım. Kullanılmayacak bir ürün değil. Eğer düşüncelerimi de merak ederseniz aşağıdaki yorumlar kutucuğuna yazarsanız eğer bahsederim. Hani bu üründen çok da fazla videolarımda bahsedeceğimi düşünmüyorum. Şimdi biraz kullanabileceğim böyle az da olsa memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim. İlk olarak bu Frudia markasının shea yağlı, doğru söylüyorumdur umarım. Shea yağlı el kremi çıktı. Bunun birkaç ay öncesinde armutlusu çıkmıştı bana galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ben onu bitirmiştim. Arko'nun el kremine başlamıştım. Aslında o vücut ve yüz içinde kullanılabiliyor ama ben hafifliğinden falan memnun kaldığım için onu el kremine çevirdim. O da Watsons sürpriz kutudan çıkmıştı. Şimdi o da az kaldı. Bunun gelmesi iyi oldu yani. O bittikten sonra buna devam ederim. Çok güzel kokuyor. Hatta direkt açtım falan, kokladım geldiği anda. Bayağı hafif naif bir kokusu var. Diğeri daha böyle meyve kokuyor. Egzotik bir kokuya sahip. Bu daha böyle kremsi, daha böyle rahatlatıcı bir koku. O yüzden hoşuma gitti. Bir de şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Derminix markasının kavunlu güneş yağı diyor. Ama herhangi bir şekilde içerisinde koruma faktörü yok. Kavun çekirdeği yağı özelliğinde bulunan A, C, E ve B grubu vitaminler sayesinde cildi besler, serinletir ve etkili bir bronzlaşma sağlar. İçerdiği yüksek orandaki faydalı mineraller sayesinde de dış etkenlere karşı direnci art. Güneşe çıkmadan önce ürünü yeterli miktarda temiz ve kuru cilde eşit bir şekilde uygulayınız diyor. Yani bu ürün sadece benim için böyle akşam 4'ten sonra falan güneşe çıktığımda kullanabileceğim bir ürün olur. Çok güzel kokuyor bu arada. İçeriğinde shea yağı varmış, kavun ekstratı varmış, vazelin varmış ve bal mumu varmış. Eskiden annelerimiz falan böyle güneşe çıkıp hızlıca yanabilmek için böyle zeytinyağı, kakao ya da havuç yağı falan sürerlermiş ya. Bu o tarz bir şey bence. Ayrıca içeriği de aşırı yağlı bir ürün. Yani içeriğinde shea yağı var, kavun yağı var, vazelin var ve bal mumu var. Yani bütün böyle gözenekleri falan da tıkayıp böyle sivilceye meyilli bir cildiniz varsa sivilce bile yapabilir. Yani bilemiyorum. Çok fazla kefil olabileceğim ya da kendi hür irademle satın alabileceğim bir ürün değil. Birkaç defa denerim. Böyle bir yan etkisini falan görmezsem kullanırım gibi geliyor. Bir de XO markasının bu Pink Paradise isimli sıfır alüminyum içeren deodorantı çıktı. Bu da çok memnun olduğum ürünlerden bir tanesi. Çünkü önümüz yaz. Bu ürünlerden çok kullanıyoruz. Yani ben bu ürünleri sadece koltuk altı için kullanmıyorum. Kıyafetlerime falan da sıkıyorum. Beyaz iz bırakmadıkları için. Bir önceki çıkan morun kokusundan çok memnun kalmamıştım ama bunun kokusu gerçekten çok hafif ve çok çiçeksi. Çok güzel kokuyor.
Geçen aylarda çıkmış olan Emotion'ın deodorantını kullanıyorum. O henüz bitmedi. O bittikten sonra da buna başladım. Diğer bir çıkan ürün de CO isimli markanın tırnak koruyucu ve parlatıcı ürünü. Bendeki avokadolu ve keratinli olanıymış. Bunu bir arkadaşım daha aldı benim. Ona portakallı bir şey çıkmış. Benimki tırnak koruyucu, parlatıcı, avokado ve keratin olarak geçiyor ki avokado son zamanlarda çok popüler. Hoşuma gitti yani. Bana avokadolusunun çıkması hoşuma gitti. Fakat ürünü şöyle bir baktığım zaman ojenin içerisinde böyle garip garip görüntüler var. Şöyle yaklaştırayım, belki kamerada görürsünüz. Bakar mısınız? Şu şekilde garip
Olaylar var.
Kullanmadan önce büyük ihtimalle çalkalamamız gerekiyor. Bir bakayım. Etkisi de şuymuş. Çift etkili tırnak bakım serumu nemlendirici özelliği ile tırnak etlerini korur. Formülündeki keratin tırnakların daha parlak bir görünüme kavuşmasına yardımcı olur diyor. Zaten son zamanlarda tırnaklarım çok fazla oje kullanımına bağlı matlaşmıştı. Bunu kullanırım. Bakalım, ona göre düşüncelerimi sizinle paylaşırım. Gelelim son ürüne. Bu son ürün zaten bu kutunun tamamen maliyetini karşılayan bir ürün. Cosmed markasının SPF 50 içeren bu güneş koruması. Koyu leke karşıtı yüksek koruma, suya dayanıklı, parfüm içermeyen formül diyor arkadaşlar. Güneşe çıkmadan 30 dakika önce uygulayın falan diyor. Aslında benim beklediğim ürünlerden bir tanesiydi. Yani Watsons dedim hani mutlaka bir tane de olsa bir güneş kremi koyar. Ama koyduğu güneş kreminin bu kadar yüksek fiyatlı bir güneş kremi olacağını düşünmemiştim. Daha doğrusu kutunun maliyetinin biraz üstünde olan bir güneş kremi koyacağını tahmin etmemiştim. Son kullanma tarihi de 2023 yılı olarak görünüyor ki ben Watsons sürpriz kutulardan <laughs> çıkan ürünlerin genel olarak son kullanma tarihlerine bakıyorum. Çünkü şöyle bir dedikodu var bu kutularla alakalı. Güya bu kutulara konulan ürünlerin birçoğu aslında son kullanma tarihi yaklaşan ürünler. Fakat bu XO markasının da son kullanma tarihine baktığımda bayağı ileri bir tarih gördüm. Yani aslında o bir algı arkadaşlar. O algıyı birazcık yıkmak lazım. Ben o kadar da tüketicisine zarar vermeye çalışan bir marka olduğunu düşünmüyorum Watsons'ın. Böyle aynı zamanda yüz için de kullanabileceğimiz hassas bir ürün koymaları hoşuma gitmedi değil. Yani diğer ürünlerin vasatlığını göz önünde bulundurursak eğer bu ürünle biraz da olsa telafi etmişler gibi geldi bana. Ama Mayıs ayında bir sürpriz kutu çıkarmayıp Haziran ayındaki sürpriz kutuyu bu kadar böyle ortalamanın altında tutmaları da çok hoş değil. Neyse, bu daha önce benim kullanmadığım bir güneş kremi olduğu için hakkında çok fazla fikrim yok. Kullanırım. Düşüncelerimi de size aktarırım diye düşünüyorum ama bildiğiniz üzere kanalda çok fazla güneş kremlerinden konuşmayı tercih etmiyorum. Bir bilir kişi olmadığım için. Eğer sorarsa özelden beraber konuşuruz bu ürünler hakkında.
Evet, sürpriz kutudan çıkan ürünler bu kadardı. Beni dediğim gibi hayal kırıklığına uğrattı. Sadece güneş koruyucu birazcık beni neşelendiriyor bu kutu konusunda. Ama diğer ürünler hani olmasa da olura geliyor baktığınız zaman. Tabii deodorant, işte tırnak bakım yağıydı falan, bunlar kullanılabilecek şeyler. Ben ihtiyacım yok demiyorum. Tabii ki kullanabileceğim şeyler ama insan bazen gerçekten bir tane de olsa içerisinden bir kozmetik ürününün çıkmasını bekliyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Artık aldık, parasını ödedik, ürünleri açtık. Artık kullanmak zorundayız. O yüzden lafı daha fazla uzatıp sizin de kafanızı şişirmek istemiyorum. Videomdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Eğer bu üçlüyü yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.